4 trilyon dolar olarak geri aldıysa bu ümmetin kıldığı namazı Allah kabul eder mi? Mescid-ül Haram'da kılınan namazları Allahu Teala kabul eder mi? Mescid-ül Nebi'de kılınan namazları Allahu Teala kabul eder mi? Mescitlerimizde kılınan namazları Allahu Teala kabul eder mi? Tekkelerimizde yapılan zikirleri Allahu Teala kabul eder mi? Bu nasıl bir şey? 4 trilyon dolar. Ama Gazze'nin 1 dolara ihtiyacı var ki ekmek bulsun. Bir lokma aş, bir bardak, bir yudum su. Etmez 1 dolar. Ama 4 trilyon doları sığırları sağar gibi Riyad'a gitti, Abu Dhabi'ye gitti, Doha'ya gitti, 4 trilyon doları aldı gitti Washington'a. Ne yapacak 4 trilyon dolar? Döndürüp İsrail'e yine silah gönderecek. Ne kadar ihtiyacın varsa benden diyecek. Aynen öbür taraftan öbür alçakların bir gün durmadan Siyonist rejime gece gündüz petrol gönderdikleri gibi. Ondan sonra Gazze niye böyle? Gazze'yi vuran İsrail'den önce İslam kılıklı haydut ve eşkıyadır. Gazze'yi vuran Siyonist düşmandan önce yeraltı ve yerüstü zenginliklerini, ümmetin imkanlarını ve kaynaklarını ve madenlerini Amerika'ya bu kadar alçakça peşkeş çeken namussuz ve şerefsizlerdir. Emaret denilen o krallık, o meliklik ne kadar aşağılık, ne kadar alçaktır ki Trump'ın önüne kadınları sürüyor. Bağışlasın beni izleyenler, bizim dilimizde buna pezevenk denir, gavat denir. Bizim dilimizde bunun adı pezevenktir, gavattır. Kadını pazarlayana böyle denir. Ama onlar melik oldular, el öptürüyorlar. Bunların etrafında hocalar dönüyor. Bunlar hocaların maaşını veriyor. Bunlardan beslenenler millete din, İslam, tarih, siyer, peygamber, hadis, sünnet anlatıyor. Arkadaşlar o emaretin videosunu bir gösterebilir misiniz?
Bu nasıl bir şeydir ya? Tarih oldu olalı bu kadar bir alçaklık, bu kadar zillet. Elbette, elbette, elbette Kerbela'da peygamber ailesini zincire vurup götürdüklerinde, şehir şehir dolaştırdıklarında, taş toprak attıklarında o zaman susanlar bugün bu görüntüye yine susacaklardır.
O aynı zaten yani tarih tekerrürden ibaret.
Ümmetin namusu, Müslümanların namusu, haysiyeti ve şerefi bu kadar yerlerde sürünürken bana artık dinden bahsetme hoca. Bu zalim, bu hainlerin ellerinin kesilmesi için yapılması gerekenleri söyle artık. Nedir ya? Kadın pazarlandı resmen Trump'ın önüne. Kadınlar seçildi. Kadınlar seçildi, ekrana gelecek, herkes bunu biliyor. Trump'ın önüne serildi.
Maalesef.
Bu nereden görüldü şimdiye kadar 1400 yıllık tarihte böyle? Ve bu insanların eli öpünüyor. Bu insanlarla beraber İslam ümmetinin kaderine kader çizmeye çalışılıyor. Bu insanların verdiği parayla din anlatılıyor. Onun içindir ki İslam ümmeti başını kuma sokmuş durumda. Mideye kimin parası iniyor? Kimin lokması iniyor? Kimlerin? Meliklerin, sultanların, kralların Amerika'ya 4 trilyon doları verip de Gazze'den 1 doları esirgeyen bu alçak oğlu alçaklar, namertler, kahpeler, kalleşler, namussuz, şerefsiz pezevenkler. Soyunuz kurusun sizin alçak oğlu alçaklar. Yuvanız dağılsın, dünyanız kararsın, ateşler içerisinde yanasınız. Kadınlarını Trump'ın önüne sürenler, ümmetin parasını Amerika'nın kasasına koyup İsrail'e silah ve bomba olarak dönmesi için her şeyi yapanlar. Gazze'miz elbette böyle olacak. Gazze'miz elbette bu durumda kalacak. Ama Yemenler var elbette. Yemen'imiz de var. Bir taraftan böyleleri var. Bir taraftan bu alçaklar var. Siyonist rejim bugün öğleden sonra ikindi vakitlerinde, yani cumadan sonra Yemenler milyon milyon halinde başkent Sana ve diğer meydanlarda Gazze'yle bakınız.
Bak o görüntüler veriliyor şu anda. Ya çok acı gerçekten.
Tam ekrana getirelim arkadaş şu görüntü.
Çok acı verici. Gerçekten insanın içi acıyor. Yani
nedir bunlar?
Bir de çocuklar da ufak çocuklar, biliyor musun? Yani öyle büyük kadınlar falan değiller.
Şimdi bir şey diyeceğim de diyemiyorum.
Deme deme.
İşte.
Ey Trump! Sen bizim Rabbimizsin, sen bizim ilahımızsın. Senin önüne kızlarımızı, kadınlarımızı seriyoruz. Ya bu nasıl bir şeydir ya? Bu nasıl bir şeydir? Ha bak bak.
Bu ikincisi yani o birinciden sonra bu ikinci şey yani farklı bir görüntü burası.
Evet. Evet, nedir bu?
Bunlar biraz daha büyük çocuklar.
Bu nedir? Baksınlar, baksınlar, baksınlar. Bu nedir ya?